Yıl bin dokuz yüz on üç, Mart'ın yirmi ikisi, savaş bulutları sarmış tüm dünyayı. Bursa'da bir kız doğdu. Adı Sabiha'ydı. Kimse bilmiyordu o zamanlar Sabiha'nın adını göklere yazacağını ya da Atatürk'ün manevi kızı olacağını. Mustafa İzzet Bey ve Hayriye Hanım'ın altıncı çocuğu olarak açtı gözlerini dünyaya. Annesi ve babasının ölümünün ardından hayatı tamamen değişti. Çankaya İlkokulu ve İstanbul Üsküdar Kız Koleji'nde eğitim görmüştü. Yıl bin dokuz yüz yirmi beşti. Sabiha henüz on iki yaşındaydı. Mustafa Kemal Atatürk Bursa'yı ziyarete gitmişti. Zehir gibiydi Sabiha. Atatürk onu evlat edindi ve diğer manevi kızları gibi onu da aldı himayesine. O güne kadar annesiz babasız kalan Sabiha'ya abisi Neşet bakmıştı. Sabiha abisinin de iznini aldı ve Atatürk'le birlikte Ankara'ya gitti. Henüz soyadı kanunu çıkmamıştı. Sabiha'ya Gökçen soyadını soyadı kanunu çıkınca Atatürk vermişti. Aslında Atatürk'ün Sabiha ile ilgili bir hayali vardı. Gençliğe örnek olması umuduyla manevi kızını göklerde görmek istiyordu. Gökçen soyadı da buradan geliyordu. yirmili yaşlarda genç bir kızdı. Başta tereddüt etse de Atatürk'ün bu isteğine kayıtsız kalması mümkün değildi. bin dokuz yüz otuz beşte Türk Hava Kurumu'nun Türk Kuşu Sivil Havacılık Okulu'na girdi. Ankara'da yüksek planörcülük brevelerini aldı. Gökçen yedi erkek öğrenciyle birlikte Kırım, Rusya'ya gönderilerek yüksek planörcülük eğitimini tamamladı. Moskova'ya motorlu uçak okuluna gitmeyi planlıyordu. Ancak manevi kız kardeşi Zehra'nın ölüm haberini alınca bu düşünceden vazgeçerek ülkesine döndü. Bir süre hayata küsen Sabiha, Atatürk'ün ısrarlarıyla yeniden çalışmalara başladı. Eskişehir Havacılık Okulu'nda Sami Uçan ve Muhittin Bey'den özel uçuş eğitimi aldı. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz otuz altıda ilk defa motorlu uçakla uçmaya başladı. Sabiha Gökçen'in uçuş eğitimindeki başarılarından dolayı Atatürk kendisine şunları söylemişti. Beni çok mutlu ettin. Şimdi artık senin için planladığım şeyi açıklayabilirim. Belki de dünyada ilk askeri kadın pilot olacaksın. Bir Türk kızının dünyadaki ilk askeri kadın pilot olması ne iftihar edici bir olaydır. Tahmin edersin değil mi? Şimdi derhal harekete geçerek seni Eskişehir'deki Tayyare Mektebi'ne göndereceğim. Orada özel bir eğitim göreceksin. O yıllarda kızlar askeri okullara alınmadığı için özel bir üniforma giydirilerek Eskişehir Uçuş Okulu'nda bin dokuz yüz otuz altı otuz yedi döneminde on bir ay boyunca eğitim aldı. Bu eğitim sırasında kendisine ilkokul öğretmeni Nüveyre Uyguç eşlik etti. Gökçen brövesini aldıktan sonra Eskişehir'deki birinci Hava Alayı'nda altı ay görev yaptı. Bu sırada Trakya ve Ege manevralarına katıldı. Eskişehir'de birinci Tayyare Alayı'nda bir süre staj yaptı. Avcı ve bombardıman uçaklarıyla uçtu.
bin dokuz yüz otuz yedi yılında Tunceli'de çıkan ayaklanmayı bastırmak için başlatılan Dersim Harekatı'nın hava saldırısı safhasında yer aldı. Bu harekatta gösterdiği başarı sebebiyle Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Genelkurmay Başkanı'nın da katıldığı bir törenle kendisine Türk Hava Kurumu İftihar Madalyası verildi. Madalyayı göğsüne İnönü taktı. otuz Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi'de askeri uçuş brövesini aldı. Gençliğe örnek olan bu gencecik kızla gurur duyuyordu Türk ulusu. bin dokuz yüz otuz yedi'de Fransa'nın Hatay'ı Suriye'ye devretmeye hazırlandığı yolundaki haberler Ankara'da büyük bir tepkiyle karşılandı. Atatürk'ün emriyle üniformasını giyen Sabiha Gökçen, Fransız elçisinin önünde havaya üç el ateş etti ve Hatay'ın vatana katılması için gerekirse silahlanırız dedi. Sonrasında yine Atatürk'ün emriyle tutuklanan ve mahkemeye çıkan ve yasa gereği bir gün hapis yatan Sabiha Gökçen'in çıkışı sayesinde Atatürk'ün planı tutmuş ve Fransızlara gözdağı verilmiş, kararlılık gösterilmişti. bin dokuz yüz otuz sekizde Balkan devletlerinin davetlisi olarak uçağıyla Balkan turu yaptı. Atatürk bu turu yanına bir makinist dahi almadan yapmasını istemişti. Tek başına gerçekleştirdi uçuşu. İstanbul'dan havalandıktan sonra Atina'ya, ardından Sofya ve Belgrad'a gitti. Kendisine Yugoslav Genelkurmay Başkanı tarafından Beyaz Kartal nişanı verildi. Yoğun istek üzerine Bükreş'te bir gösteri uçuşu yaptı. Sonrasında İstanbul'a döndü. Manevi babası Atatürk'ün hayatını kaybetmesinden sonra Gökçen, kadınların orduda görev yapmasına ilişkin yasa hala çıkmadığı için ordudan ayrılmak zorunda kaldı. Daha sonra Türk Hava Kurumu Türk Kuşu'na baş öğretmen olarak tayin edildi. bin dokuz yüz elli beş yılına kadar bu görevini başarıyla devam ettirdi. Bu arada bin dokuz yüz kırk yılında Hava Okulu'nda askeri coğrafya ve topografya öğretmeni Üsteğmen Kemal Esiner'le evlendi ve eşine kendi soyadını verdi. Ancak üç yıl kadar sonra bin dokuz yüz kırk üçte eşini kaybetti. bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli dokuzda davet üzerine Amerika'ya giden Sabiha Gökçen, Türk toplumu ve Türk kadınını en güzel şekilde tanıttı. Hayatı boyunca toplam yirmi iki değişik hafif bombardıman ve akrobatik uçakla uçan ve birçok ödülün sahibi olan Sabiha Gökçen, Türk Hava Kurumu Yönetim Kurulu üyesi oldu. bin dokuz yüz doksan bir senesinde Uluslararası Havacılık Federasyonu Altın Madalyası'nı aldı. bin dokuz yüz doksan altıda Amerika'da düzenlenen Kartallar Toplantısı'nda dünya havacılık tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan biri seçildi. Bu ödüle layık görülen ilk kadın havacı olmuştu. Son uçuşunu bin dokuz yüz doksan altıda seksen üç yaşındayken Fransız bir pilot eşliğinde yaptı.
Dünyada bir ilk yine onunla yaşanmıştı. İlk kez bir kadının adı havalimanına verildi. Tarih sekiz Ocak iki bin bir'di. İstanbul'da Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı hizmete açıldı. yirmi iki Mart iki bin bir'de, yani tam doğum gününde Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde seksen sekiz yaşında kalp yetmezliği sebebiyle aramızdan ayrıldı. Sabiha Gökçen'in ölümünden sonra Ermeni asıllı olduğuna dair iddialar atıldı ortaya. iki bin dört yılında Antep asıllı Ermenistan vatandaşı Gazalyan, Gökçen'in kendisinin teyzesi olduğunu ve asıl adının Hatun Sebilciyan olduğunu iddia etti. Gazalyan'a göre Hatun kız kardeşi Diruhi ile birlikte Şanlıurfa'nın Saylakkaya köyündeki yetimhaneye verilmiş ve beş altı yaşlarındayken atatürk tarafından evlat edinilmişti. Agos gazetesinde yayımlanan Sabiha Hatun'un Sırrı başlıklı yazıda Gökçen'in yeğeni olduğu belirtilen Gaziantep'li Sebilciyan'la yapılan röportajda Gökçen'in Ermeni asıllı olduğu öne sürülmüştü. Atatürk'ün diğer manevi kızı Ülkü Adatepe ilk evliliğini Sabiha Gökçen'in amcasının oğlu olan Üsteğmen Fethi Doğançay'la yapmıştı. Ülkü Adatepe, son eşi Öke Adatepe ve Gökçen'i yakından tanıyan gazeteci yazar Orhan Karaveli ile birlikte Gökçen hakkında Ermenilik iddiaları üzerine bir basın toplantısı düzenledi. Bu toplantıda Sabiha Gökçen için kendileri tarafından hazırlanan soy ağacı basın mensuplarına dağıtılarak iddialar yalanlandı. Eski Maliye Bakanlarından Vural Arıkan'ın eşi Nevin Arıkan, babasının Sabiha Gökçen'le kardeş torunları olduğunu belirterek Sabiha Gökçen'in Ermeni değil Boşnak asıllı olduğunu ifade etmişti. Sabiha Gökçen'in manevi kızı Sabiha Özoğan da Sabiha Gökçen'in annesi Hayriye Hanım'ın Saraybosna doğumlu olduğuna işaret ederek Boşnak köken iddiasını desteklemişti. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu unvanına sahip Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'in Ermeni olduğu iddialarına bir tepki de yirmi iki Mart iki bin dörtte T R T'de gösterilen Sabiha Gökçen Türk Kızı, Gök Kızı, Atatürk Kızı adlı belgeseli hazırlayan yapımcı Gülşah Çeliker'den geldi. Çeliker, üç yıl boyunca yaptığım araştırma sırasında Gökçen'in Ermeni olduğuna dair hiçbir bulguya rastlamadım dedi. İddianın yer aldığı haberde birçok hata olduğunu anlatan Çeliker, Gökçen iddia edildiği gibi beş altı yaşında evlat edinilseydi bin dokuz yüz otuz beşte uçtuğu zaman on beş yaşında olması gerekirdi. Oysa bin dokuz yüz otuz beşte yirmi iki yaşındaydı diye konuştu. Sabiha Gökçen'in yazar Oktay Verel tarafından kaleme alınan ve Türk Hava Kurumu tarafından kitaplaştırılan anılarında ailesi hakkında geniş bilgi verildiğini, Edirne defterdarı babası Hafız İzzet Bey'in Jön Türk olduğu gerekçesiyle Bursa'ya sürüldüğünü belirten Çeliker sözlerini şöyle sürdürdü. Babasının ilk evliliğinden Şefik ve Nazime adlı iki çocuğu vardır. Annesi Hayriye Hanım'ın da ilk evliliğinden Neşet ve Nafiye adlı iki çocukları bulunmaktadır. Babasıyla annesi evlenir. İlk çocuklarının adını Saime koyarlar. Bu arada annesinin oğlu Neşet'in de Mukaddes adında bir çocuğu dünyaya gelmiştir. Torun sahibi annesi Sabiha Gökçen'e hamile kalır. Onu istemez ama düşürmeyi başaramaz. yirmi iki Mart bin dokuz yüz on üçte Sabiha Gökçen dünyaya gelir. Çeliker Gökçen'in Atatürk'le tanışmasını da şöyle aktarmıştı.
bin dokuz yüz yirmi beşte bir yurt gezisine çıkan atatürk Bursa'da bir hafta kalacaktır. Gökçen'in yanında kaldığı abisi Neşet de atatürk'ün kalacağı köşke koruma olarak girer. atatürk köşkte olduğu bir sırada Gökçen tüm korumaları atlatarak Atatürk'e ulaşır. atatürk kızın bu cesareti karşısında onun kim olduğunu öğrenmek ister ve yanına çağırır. Konuşurlar ve atatürk Sabiha'yı evlat edinmek istediğini söyler. Abisi Neşet'i çağırır, abi de buna izin verir. Sabiha Gökçen dünyanın bütün kadın pilotları için bir ilham kaynağı oldu ve efsanesi bizimle yaşamaya devam edecek.